Koleksiyonerliğin ben büyük de bir sorumluluk olduğunu düşünüyorum. İkinize de sormak istiyorum. Yani birçok koleksiyoner var, koleksiyonlarını açmıyorlar. Yani göstermek istemiyorlar. Müthiş eserleri var.
Evet.
Türkiye'de de var bunlar. Ben şahsen benim fikrime göre muhakkak açmalı ve göstermeli. Çünkü bu bir halka, sanat dünyasına, sanatsevere, öğrencilere, insanlara çok büyük bir hizmet aslında.
Ya
Değil mi?
İşte bu Mustafa'nın yaptığı en büyük fonksiyon o zaten.
İşte.
En büyük tebrik edilecek şey. İlk başta kendisi için topladı. Ondan sonra topluma vermeye başladı. Ve bu yeni koleksiyoncular oluşturacak, yeni eleştirmenler çıkacak, başka sanatçılar heveslenecek, ben de yapacağım diye. Yani yeni bir sinerji yaratmış oldu. Mesela benim bir sürü arkadaşlarım var resim satın almış olan. Hala yıllardır böyle ambalajlı olarak salonlarının yanındaki odada duruyor.
Onu hiç anlamıyorum.
Bu hem ressamı mahvediyor hem de toplumun gelişmesine mani oluyor. O büyük bir kayıp.
Bir de
Fakat bu bilinç değişecek. Mesela Mustafa Bey bunu kırdı ve güzel de bir şey. Çünkü bir sinerjisi var. Yani bir arsa alsanız bir milyon dolara kimse ilgilenmez ama yüz bin liralık bir Ömer Uluç alsanız herkes sizden bahsediyor. Vay resim aldı falan.
Evet.
Yani bir prestij tabii.
Evet.
O da çok önemli bir şey.
Prestiji de var. Doğru.
Yüz bin.
<laughs> Dolar. Dolar olacaktı.
yüz bin dolara çıktı, evet. Şu an çıktı Ömer Uluç.
Dün gönderdiğim sana kaç neydi?
Hangisi?
Ömer Uluç.
Ha, o yüksek bir rakam galiba.
yüz altmış beş.
Evet, evet. Çok yükseldi, evet. Ee, tabii o
yüz altmış beş bin dolar gönderdim.
Koleksiyoner olmakta şöyle bir şey var. Yani be-, benim fikrime göre. Şimdi insanlar bugün tabii bugünün Türkiye'sinde duyuyorum, bana da geliyorlar. Ben koleksiyoner olmak <laughs> istiyorum diye. Şimdi koleksiyoner olmak istiyorum diye koleksiyoner olunmuyor.
olunmaz.
Yani Mustafa abi çok güzel bir örneği. E, o eserleri alırken ben seviyorum, buna bakmayı seviyorum, anlamlandırmayı seviyorum, o resmi duvarımda görmek istiyorum. E, hala aynı resimlere bakıp bakıp ay buna bakar mısınız inanamıyorum diyor mesela o heyecanla. Ve onları toplaya toplaya öyle bir hale geliyor ki o, o zaman gerçekten hakkını veren bir koleksiyoner oluyor diye düşünüyorum. Öyle değil mi?
E, genellikle. Fakat tabii e, bizim e, Mustafa'ya ters düşmeyelim. E, şöyle bir şey var. Mesela bizim Türk resmi biraz yöresel bir konumda. Yani dünyaya açılmada biraz gecikmemiz var. Yani kibarca söylemeye çalışıyorum.
Evet. Evet, doğru.
Yurt, yurt dışında aslında bir şeyler olma şansı olabilecekken olmamış. Çünkü e, bin sekiz yüz altmışlarda başlamış bir olgu.
Öbür türlü Hristiyan toplumuna bakın, dördüncü yüzyılda ikonlarla başlamış.
Evet. Ya bir Rönesans'ı yaşamışlar.
Rönesans'ı yaşamış. E tabi yüz, krallar falan büyük yardımlarda bulunmuşlar.
Müthiş.
Bizim öyle bir background'umuz olmadığı için bin sekiz yüz seksende mesela Osman Hamdi Halil Paşa falan gidiyorlar işte Avrupa'da resim eğitimi yapıyor. Fakat e, oranın yıllarına entegre olamıyorlar. Daha sonra Çallı, Feyaman, Nazmi Ziya, Nifij gidiyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz on on dört arası gidiyorlar. Onlar da empresyonizmi getiriyor. Empresyonizm zaten ölmüş o zaman.
Evet.
Yani kübizm var, Dadaist, Dadaist hareketler var.
Yani Batı çok ileride.
Çok ileri.
Büyük farkla.
Çünkü ekoller var. Ekollerin üstüne geliyor. Hem bu mimaride etkileniyor, resimde, heykelde oluyor.
Evet. Evet.
E, bu olmadıkça e, tamamen görsel hafızayla resim yapılmış Türkiye'de.
Hı.
Bunu Amerikalı, Avrupalı müzeciler kabul etmiyorlar. Bunlar bizde yapılmıştı diyor.
Hı.
kırk sene, elli sene önce.
Yani yeni bir şey yapılmadığı için bizim sanatçılarımızı görmüyorlar aslında gibi bir durum.
Evet. Yani öyle bir şey üretilmeli ki dünya e, kültürüne, sanatına bir contribution olsun, bir katkı olsun.
Anladım.
E şimdi bu olmayınca bakıyorsunuz yöresel olarak çok güzel. Burhan Uygur mesela Türkiye'nin en mühim isimlerinden biri. Ama bakıyorlar, e, bu diyorlar bin dokuz yüz yirmili yıllarda Almanya'da yapılmıştı falan diyor. Hemen kesip atıyorlar. Çünkü e, sanat e, hiç e, kabul etmez.
Hmm.
Yani iltimas kabul etmez.
Hmm.
Derhal yok olabiliyorsunuz. O kadar acımasız bir yerdir. Bu hem galerici için de öyle, ressam için, sanat yazarı için, herkes için öyle. Çok e, serttir yani iklim olarak. E, ki bunu zaten sanatçılar gittiği zaman Avrupa'ya, Amerika'ya ne kadar zorluklarla karşılaştığını görüyor. Mesela benim o seksenli yılları hatırlıyorum. Bütün galericilerle tanışmıştım Amerika'da, özellikle New York'ta.
Evet.
Ee, böyle slaytlar vardı. O zaman slaytları gösteriyordu. Böyle adam, oh very nice, very nice. Ama derdi iki üç sene doluyuz derdi. Bizi kapıya koyardı. Aslında dolu bir şey yok da resmi beğenmiyor. Beğenmedim de demiyor kırmamak için. Doluyuz diyor. Bizi kapıya koydular. Yani bizim, ben, benim de öyle acılarım var tabii.
Yani aslında e, bin dokuz yüz evet, siz New York'ta Leo Castelli, e, yani değil mi, e, galerici Castelli ve şeyle Ahmet Ertegün'le bir Türk şeyi yapmak istediniz.
Ahmet Ertegün'den de var, o paylamıştı. Tabii. Leo Castelli ile çalış. Evet.
E, Türk ressamlarının şeyini, e, sergisini yapmak istediniz ama hüsrana uğradı.
Evet. E Şimdi Leo Castelli tabii o yılların, seksenli yılların bir numaralı galericisi.
Lichtenstein, Andy Warhol, Rauschenberg hepsinden böyle büyük e, şeyler, çalışmalar yapıyor ve dünya müzelerine satıyor.
Evet.
Ludwig Müzesi'nde falan hep Leo Castelli'nin eserleri vardır. Yani onun ondan satılan.
Hı hı.
Ben hemen Ahmet Bey'e gittim. Ahmet Ertegün. O da e, tam Midtown'da oturuyor. Rockefeller Center'da. Dedim Ahmet Bey bunu değerlendirelim. Leo Castelli kabul etti ama dedi Ahmet gelirse yapabiliriz.
Hı.
Çünkü Ahmet Bey onun yakın arkadaşı ve müşterisi.
Evet. Hı hı.
Ve çok daha dramatik bir şey. O zamanlar yetmiş seksen yaşındaydı Castelli. Siz dedi benim tanıdığım üçüncü Türksünüz dedi. Bir Ahmet var, şimdi siz üç olunca daha önce de Bedri Baykam'la tanıştım dedi. Şimdi adam üç tane Türk tanımış. Mesela Andy Warhol'lar falan o zamanlar yüz bin dolar, bugün elli milyon dolar. Lichtenstein'lar falan yani artık paha biçilmez bir şey olmuş durumda. Dedi ki ya, ya işte bu, bunlarla uğraşma dedi. Burada tabii dedikodu falan oluyor aslında ama e,
Çok güzel, çok güzel. <laughs>
Aramızda kalacak.
ben Ahmet Ertekin'i ben severim aslında. Çok değerli bir adamdır ve çok da matrak bir adamdır. Dedi ki burada dedi iki tane ressam var dedi. Birisi dedi Erol, e, Burhan Doğançay. O dedi hiçbir şey olamadı dedi. Şimdi ön yargısına bakın. Oranın mesela telefon etse bir sürü adam ondan bağlantı kurabilir. Bir tane daha var dedi. Erol Akyavaş diye biri. Herkes bir havuzda yüzüyor. Bu da gitmiş tek başına başka bir havuzda yüzüyor diyor. O İslam sanatından çalıştığı için onu ayrı tutuyor. İkisinden de bir şey çıkmaz dedi. Hiç uğraşmayalım dedi. Şimdi tabii bunlar çok ağır laflar. Ben bunu yazı olarak kitabımda da yazdım. Yani ayıp diye bir şey yok. Çok realist olmak lazım. Mesela bundan sonra gelen zenginler bari öyle konuşmasın. Bir de o var. Yani biz ondan mesela para da dilenmedik. Hiçbir şey olmadı ama yani bakış açısı o nesillerde öyleydi.
Peki nasıl gelişeceğiz?
Yani zavallı bir ressam gözüyle görülüyordu.
Evet.
Açıkçası bu yani.
Yani biz Türk ressamlarını dünya standardına nasıl getirmeliyiz?
Güzel.
E,
Bunun bir yolu var mı?
Ve galerilerini belki.
efendim?
Galerileri de yukarı çıkarmak mümkün.
Evet.
Şimdi e, o çok
O bir aslında takım takım çalışması.
Evet. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Yani, yani
evet bir mesela bin dokuz yüz kırk altıdan sonra e, yurt dışına gidenler oldu. Avni Arbaş, Nejat Devrim, Fahri Sazet e, Ürdün'den gitmişti.
Hı hı. Hı. Evet.
Hakkı Anlıyan, Fikret Mualla. Bunlar mesela orada sanatçı konumunda gittiler. Daha önce öğrenci olarak gitmişlerdi, Çallılar falan.
Hı hı.
Öğrendiler, burada hoca oldular. Hoca olunca tabii me-, memur oluyorsunuz. Yani memur ressamlığı zaten kabul edilen bir şey değildir.
Hı.
Fakat Nejat Devrim bir miktar bir noktaya doğru gidiyordu.
Evet.
Leo Castelli e, Fransız ve Amerikan soyut sanatçıları diye bir sergi açtı Sidney Janis'te.
Hı hı.
Mesela Nejat Devrim'i koydu. Ad Reinhardt'la yan yana koydu. Mesela bende kitapları var.
Hı hı.
Şimdi bu mühim bir olay. Fakat Nejat Devrim e, beşeri ilişkileri çok zayıf bir adamdı. Kavgacı, işte alkolik falan böyle bir kişilik.
Hı.
Ben çok beraber oldum Polonya'da, Danimarka'da falan. Ve o yetenekli bir adamın mesela çıkış yapması lazımdı ellili yıllarda. Fakat o da olmadı. Zeyd için bir sürpriz oldu. iki bin on yedide Tate Müze, Tate, e, Londra'da mühim bir sergi açtı.
Evet. Sergi yaptı.
Çünkü, e, bir ressamın ünlü olması için dünya çapındaki bir galeride retrospektif sergi açması lazım. Bu, bugüne kadar hiçbir ressamımız o başarıyı elde edemedi maalesef. Şimdi nasıl olacak? Bütün dünyada son üç yüz dört yüz sene resim yapılmış, onlara hiç benzemeyen bir şey yapması lazım bizim ressamın. Fakat orada da böyle bir ümit görmüyorum şu an için. Çünkü neden? Osman Hamdi dahil, Ludwig Deutsch, Rudolf Ernst, Leon Jerome oradan çıkış yapmış. Zaten kopya oradan başlamış zaten. Böyle bunları tabii biz konuşuyoruz ama ben realist bir insan olarak konuşuyorum.
Yok, çok güzel.
Hep bakarak yapılmış. Bakarak resim yapılmaz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani etkilenebilir ama ona bir ilave, yani Picasso'nun öyle bir lafı var.
Kendi yorumunu tabii ki ne yaparsan yap.
Bir sanat eseri başka bir sanat eserine bakarak yapılır diyor. Ama orada çok geniş açıdan bırakmış. Onu alıyorsunuz ve kendi yaratıcılığınızı koyuyorsunuz. Şimdi bizde o yaratıcılıkta sanatçı herhalde inşallah çıkacak, yani zaman içinde çıkacak.
Nasıl çıkacak hocam? Yani Türkiye'de bu tabii sanat sektörünün gel-, yani sanatçımızın dünyaya taşınmasında birçok rol var. Yani galeri önemli, müzemiz önemli, eğitimimiz önemli, akademisyenimiz önemli.
Tabii.
Yani çok büyük bir sanat sektörü dediğinde zaten aslında işte
Koleksiyoner.
Tabii.
sanat deyince sanatçı akla geliyor. Halbuki bir sürü şey var, dal var işin içinde,
Bileşen.
Tabii.
ko-, konu var.
İşte sanat yazarı çıkacak, eleştirmen çıkacak, galerist çıkacak, sanatçı çıkacak.
Evet. Çirmen çıkacak.
Dikkat ederseniz bugün Türk sanatını resim ve heykel olarak bakın, iki bin üçten sonra müzeler açılmıştır. Yani ne kadar rötarlı bir durumumuz var. Yani Türkiye kendi sanatçısına hiç sahip çıkmamış. yirminci yüzyılın tamamını düşünün.
Evet. Evet.
Adamlar kendi başına bir şey yapmış. Yani akademide hocalık maaşı alan hayatını kurtarmış oluyor. Adamın bakış açısı öyle zaten. Başka da bir tutunacak yeri yok.
Yani biraz dinin de etkisinden tabii bizim...
Evet. Evet.
E,
Dini temayı tabii onu da şey yapmak lazım. Ama mesela İranlılar da e, dini yönden bize, bize benzer.
evet. Evet, doğru.
E, fakat İran'dan çok değerli sanatçılar çıktı.
Hocam onlar yurt dışında yaşayan yaşayanlar oldukları için mi acaba? Yani bizim yurt dışına da giden çok az sanatçımız var.
Hayır. Şöyle oldu, yani benim şahsi olarak söylüyorum.
Gidebilen. Hı hı.
Hümeyni bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ihtilal yaptı, dini ihtilal.
Evet.
O sırada birçok kişi kaçtı Avrupa'ya ve Amerika'ya ve dönmemek üzere kaçtılar.
Evet. İşte.
Çünkü protesto ediyorlardı o zamanın siyasi durumunu.
Evet.
Mesela Şirin Nasat bunlardan biridir.
Evet.
Çocuk oraya gidiyor küçük yaşta. O sırada ihtilal olunca dönemiyorlar. Ama bugün Şirin Nasat'ın mesela ufacık bir fotoğrafı iki yüz üç yüz bin dolardan satılıyor New York'ta.
Evet.
Bir de İranlılar kendi sanatçılarını destekliyorlar. Mesela Türk zengininde öyle bir destek şeyi yoktur. Bir iki kişiyi ayrı tutabilir.
Hı.
Yani bir mesen çıkartamıyor Türkiye.
Hı.
Nasıl çıkartması lazım? Siz bir genç sanatçıdan bir ümidiniz olacak. Onu alacaksınız, yurt dışında atölye açtıracaksınız, maaş vereceksiniz.
Hami olacaksınız yani.
Hami olacaksınız. Mesela eski Marksist ülkelerde devlet bakmış, atölye vermiş, maaş vermiş falan. Kapitalist ülkelerde müzeler kurulmuş, müzeler eser almışlar. Bizde ikisi de yok. Ne kapitalist ne sosyalist, hiçbir şey yok.
Bizde hiçbir destek yok. Devlet desteği de yok. Yani İngiltere'de e, Milli Piyango gelirinin bir miktarı yüksek bir, yani yarısı kadar bir miktar sanata destek oluyor mesela.
Tabii.
Yani müthiş bir şey gerçekten.
Tabii mesela benim, benim elli seneyi doldurdum. Kültür Bakanlığı'ndan bir kişi ben, beni ziyarete gelmemiştir. Hiçbir sergi açılışıma da gelmemiştir. Bir tek Bülent Ecevit vardı o zaman. Bana her sergimde e, serginizi kutlarım,
Tebrik mesajı.
Ay çok güzel.
e, telgraf çekerdi.
Zarif.
O da otomatiğe bağlanmış herhalde onun danışmanları falan. Devamlı bize başka ben hiçbir şey görmedim elli sene içinde.
Anne, annesi ressam.
Kim?
Annesi
Annesi tabii, Nazlı Ecevit tabii.
Yani aile, tabii şimdi biraz da ondan bahsetmek istiyorum.
Ne kadar güzel.
Yani aile o kadar önemli ki çocuğun yetiştiği ortam aile derken.
Çok önemli. Tabii.
Bence sanat imkanla çok alakalı bir şey değil aslında. Tabii ki toplamanın önemi var ama sanatın hayatının içine sokabilmek imkanla alakalı değil.
Tabii.
Hele bugün bilgi o kadar kolay ulaşılabilir bir durumda ki herkes sanat bilgisi alır, müzeleri oturduğunuz yerden de gezebiliyorsunuz artık. Yani ne müzesinde ne varı dünyada görebiliyorsunuz.
Evet.
Mesela Mustafa abinin çocukları hem Aslı hem Ömer bence çok şanslılar. Çünkü çocukluktan öyle bir işlenmiş ki mesela siz çocuklarınızda sanat sever olmanın ya da sanat ile iç içe yaşamanın onlara verdiği artıları görüyorsunuz değil mi?
Gördü tabii.
Çok görmedim.
<laughs> Aşk olsun. Aslı neredesin?
Yani inşallah bundan sonra görürler. Yani bundan sonra söylediğin gerçekleşir. Hayır diyen bir tarafları yok ama şu an alıp götürüp. Şimdi bu başka bir kültür. Türkiye'de zorluklar var. Ömer kendi kıçını toparlamaya çalışıyor. Hangi birine, yani nereye bakacak da ne yapıyor? Sadece Allah razı olsun benim gizli aldıklarımı ödemekle meşgul. O bile büyük bir katkı görüyorum. Çok büyük bir katkı. Ee, Aslı'cığım uzunca müddet Amerika'daydı, on sene. Geldi ama hiç kimsenin buna hayır diyecek, hani sanata hayır diyecek hiçbir tarafı yok. Ondan sonra daha derin etkileşimler. O bende de hata oldu. Ama benim çok yoğunluğumda onlar da okuyorlardı. Çok alıp getiremedim. Yani mesela Ömer'in aşırı bir futbol merakı var. Neden? beş yaşından itibaren aldım götürdüm.
Maça götürüyoruz.
Götürdüm, ettim. Ama onda ne kadar alakalandığımı da şöyle söyleyeyim. Ben deli Fenerbahçeliyim, o da deli Beşiktaşlı. Nasıl olur? Evet yani e, evet deli.
Doğru yapmış.
Yani Beşiktaşlı.
Eniştenin orada payı vardı.
Çünkü evet babası yeğenimin yani enişteyle beraber bu aşı meselesi, hep aşı. Yani aşı, görgü, onunla beraber oturuyordu maçta. O Beşiktaşlıydı, Ömer'i Beşiktaşlı yaptı. Ben o arada yani Fener'i düşünüyordum falan. Neyse. Ee, Yahşi'yi dinlemek ne kadar güzel. Yahşi bu işte bir tarih. Her şeyin ilki. Yani dediği üç galeri hariç ondan sonrakiler yani ilk saydığı Maya, e, Şerbetçi Hanımefendi ve üçüncüsü de e, ne ben bilmiyorum. Ama e, efendim?
Maçka Sanat dediniz. Rabia Gül şey, e, Maçka Sanat. Çapa.
Yok, ondan önce bir tane.
Yok, hayır, hayır, hayır. O, ondan önce üç tane galeri saydı.
Ben bunu
Ondan sonrakiler hepsiyle ben de beraber büyüdüm. Ee, Cumalı öyle, Aydın Mescid, ilk saydığı Aydın Mescid, Cumalı ve başta Yahşi. Ben önce onu gördüm. Yahşi hep ilklerin adamıdır, Allah var. Yani burada sen ne kadar şey yaparsak onu konuşturalım daha iyi. Çünkü bu işi şöyle anlattı. E, koleksiyonerler içinde söylediği doğru, sanatçılar içinde söylediğini hepsine harfiyen katılıyorum. Yani sıvışmak için değil. Ama o kadar doğru şeyler söyledi ki. E, ben de tabii Onu tanıdığım günden beri ben izleyiciyimdir, alıcıyımdır. Bakmasını iyi bilirim, seçimimi de iyi yaparım hayatım boyunca.
Sizler için Yahşi Bey müzeci gözü var diyor.
Ee, yani o şöyle, onun, onun çok katkısı var bende. Gözüm şöyle var, e, Yahşi şöyle başladı koleksiyonerler için. Bilmeden almayacaksınız, ben Yahşi'nin söylevlerini özetliyorum. Yani bileceksiniz diyor, gidin diyor, müze dolaşın dedi. Rusya'da nerede olursa müze dolaşın, galeri dolaşın. Doğru. Yani bana soruyorlar ne alalım? Ha, evine iki tane resim, üç tane bir şey alacaksan e, çok yakın arkadaşına sor. Sor. Ee, yakın arkadaşın eğer bu işi sadece iki üç ama biz koleksiyonerlikten bahsettiğimiz zaman Yahşi'nin bütün söyledikleri koleksiyonerliğin olmazsa olmazı.
Ligden, evet.
Yani sen bilmedikten sonra, kendin uğraşmadıktan sonra Yahşi doğru adamdır deyip yola çıkamazsın. O da doğru değil. Yani o zaman koleksiyoner olamazsın. Yahşi'nin koleksiyonunu yapmış olursun. O da bir çare. Onun sana bir koleksiyon yapar, kor evine. Ama sen devam etmek istiyorsan muhakkak muhakkak bileceksin. Yani ben çok geç başladım. otuz yaşındaydım. Tesadüf oldu her şey ama onun teşekkür ederim. Her zaman bana övdüğüyle bahsediyor benden ama ben onu hak ettiğini düşünüyorum.
Yok, rica ederim.
Her yerde onu söylüyorum. Çünkü çok efor verdi. Gece gündüz onu aramadığı hafta yoktu.
Evet.
Yani yatarken Yahşi'yi arar yatardı.
Onu sormak istiyorum.
Yani.
Onu sormak istiyorum Yahşi Bey. Çok koleksiyon yaptınız. E, Türkiye'nin en önemli koleksiyonlarında sizin, e, şeyiniz var, emeğiniz var, e, ve, e, koleksiyonerle de çalıştınız. Mustafa abinin diğer koleksiyonerlerden farkı nedir?
Söyleyeyim ben bir şey.
<laughs>
Hayır hayır. Ben orada o iki tane en önemli koleksiyoner benim sayemde oldu. Neden ama benim bak var onu.
Onların sayesinde de müze oldu, müzelerimiz oldu.
Hayır hayır. Şöyle o, o müze yapanlar değil onun içinde.
<laughs> Değil mi?
Onlarla yok. O daha sonra oldu.
Şimdi biri, birisi
O, o arkadaşlarım, arkadaşlar çok yakınlarım. Bir tanesi çok çok yakınımdı. Ee, kavga ettik. Evet, iki sene görüşmedim. Bütün resimler onlara gitti. Onlara gitti. Ben tekrar resim piyasasına döndüm. bir liraya aldım, yirmi beş lira oldu.
evet.
Alamaz oldum. Yani ay, bu işte ara vermeyeceksiniz.
İki
Ara verince işi kaçırıyorsunuz. Çünkü siz içerideyken on lira, yirmi lira, otuz lira o yükselişi takip edebiliyorsunuz. Ben iki sene almadım. İki sene tekrar piyasaya gittiğim zaman zaten bana getirmez oldu. Çünkü o paraları benim ödeyemeyeceğim bile doğru bankaya gidiyordu. Bankada ne bulsa alıyordu. Yani orada iki tane önemli, mutluyum. Ne oldu? Oldu. Çok yakınlarım. E, piyasa gelişti. Ondan sonra da iş aldı yürüdü. Hayır, Yahşi'yi gördükten sonra da bir sürü yani ne bileyim antikacılar bile koleksiyoner şey oldu. Resim e,
Evet, resim işine girdiler.
Toplar oldu.
Resim satıcıları oldu.
İki, iki tane e, Mustafa e, girdikten sonra iki tane çok önemli isim var. Bunu aslında evet, birisi Erol Aksoy, biri de Halil Bezmen.
Sesiniz bir tık yüksel.
Bunlar aslında tabii çok eğitimli kişiler. M I T, Harvard mezunu, öbürü Politeknik'ten Halil Bezmen. dört beş dil biliyorlar falan. E, fakat e, ailesinde mesela sanat biriktiren olmamış.
Hı.
Kendileri başlıyorlar.
Hı.
Yani benim tanıştığım bütün koleksiyoncular hep böyle otuz beş kırk yaşlarında falandı. Fakat galeri de olmadığı için gençlik yıllarında veya babalarının zamanında ilk başlayanlar onlardı. Birisi de Mustafa tabii. Mustafa'nın da evinde, e, bazı dekoratif eşya şeyler, resimler varmış.
Evet.
O da yok. Resim olarak, resim olarak ben de evde her zaman her yerde söylüyorum. Bizim aile mutaassıp aileydi. Ee, hiçbir tane şey, geminin fotoğrafları vardı, gemilerin bizim. Ondan sonra abi, dedemin evinde de iki tane büyük Kabe oyması vardı.
Evet, yani.
Tahtadan Kabe oyması, bir de aile büyüklerinin resimleri falan, aile yani fotoğraflar vardı. Öyle tablo falan bizde, ailemizde yoktu. Ama ben ilk defa Nusret'in ailesine gittiğim zaman onların evinde her tarafı dolu gördüm. Bir de tabii çok seyahatlerde, şimdi bakmasını bileceksiniz yani. Bakmak çok önemli, çok önemli. O bir de e, tabii önde de ileriye bakmak da önemli. Ben bu işin e, yani nasıl söyleyeyim, görmemem abes olurdu. Çünkü o galerilerdeki açılışlardaki kalabalığı, önceden gelişler, öyle alışlar falan, bunları hissediyordum. Hanımın galeri, eniştesi galerici, yaşlı biliyorum, şeyde Paris'te meşhur Naif
Evet. Naif, naif.
Mona Lisa'nın.
Galerisi. Evet, Mona Lisa burada yani çok önemliydi. Müşterileri çünkü ne gelirse bir açılış yapıyor falan, hemen o akşam evde onu konuşuluyor. Keşke daha olsaydı deniyor falan. Onun evi dolu falan. Böyle görüyordum. E şimdi işte yani şu anda yine gördüğümüz o. Bilmiyorum, son seyahatlerimizde kuyrukların üç yerde kuyruk var diyorum hep. Bir Apple mağazalarında kuyruk var. Bir zaman Abercrombie'de, şimdi son sekiz on senede Uniqlo'da kuyruk var. Bir de müzelerde kuyruk var. Kuyruk kuyruk var. Hatta ben müzelere biletle, yani sinema gibi bilet alındığını, kapıdan alıp biletle giriliyor da daha önceden bilet alındığını, sayılı bilet verildiğini filan e, sağ olsun Ahmet Ertekin'in e, sayesinde orada duydumdur.
Tabii. Önceden bilet alıp. Tabii.
Ve biz Matisse'e gitmeye karar verdik ki e, Erol Aksoy, ben, Selahattin abi, Karayipler'deyiz. İşte New York'ta büyük bir sergi var, kıyamet, kimse gidemiyor falan diyor Erol. Ya Ahmet'e telefon açalım dediler. Ha, niye açacağız? Bilet alacağız bilet. Nasıl bilet? Diyor.
Vallahi zor bilet buldu bize. Ee, biz gittiğimizde evet. Şimdi de e, benim hanım bu işi çok iyi kaptı. Her yerde ve yıllık alıyor. Bu sefer de şunu öğrendim. O yıllığın da yaşı şeyi var. Ekstra ödüyorsan istediğin saat gidebiliyorsun.
Evet.
Şimdi istediğin gün gidebileceğin var. Bir de istediğin gün istediğin saatte gitmek daha da fazla ödüyorsun.
O öncelikleri veriyor.
Evet, o olmasaydı mesela imkanı yok. Ee, bir iki müzeye giremezdik. Ben maalesef e, şeyi görmemiştim. Vuitton Foundation'da görmemiştim. Mesela e, şöyle diyorsun ya. Hani her şey her şeyin aynı boyutta. Yani nasıl söyleyeyim? Babamın bir de güzel bir laf var. Buraya biraz uyuyor. Her teknenin denizi aynıdır derdi. E bizim teknemiz bu kadar yani. Bir sürü şeyimiz var. Şu. Ya biz buralarda şimdi yavaş yavaş işte solda e, Vuitton Foundation bir yer yapmış. Paris'te akıl akıllara zarar. Parkın ortasında yeri vermişler. O yeri nasıl yapmışlar?
Müthiş.
Peki e, şey bu borsa binası bu o meşhur Tadao Ando galiba değil mi?
O da müthiş. Fondasyon Pinault.
Yani Tadao Ando.
Ta- Tadao Ando.
Ando, Tadao Ando.
Evet.
Ha ben vallahi oraya gidince böyle ağzım açık kalıyor, kapris bile. Öyle yani o oraya koyduğu küre, orada kapıdaki insanlar. Yani e, biz de yavaş yavaş çoktan iyidir. Şimdi demin ya Yahşi söyledi yahut da bir hanımefendi burada hani galeriler falan arttı ama bir de e, bizdeki gibi e, şöyle de oluyor. Bundan yine otuz sene önce ben Chevignon'la çalışıyorum. Chevignon oranın en en bilinir markalarından biriydi. Gençliğin idolü Paris'te gittim. Ee, yine koleksiyon yapmak için her sene gidiyoruz. Sahibi çok yakınım oldu Giaz ile. Bana dedi bıyık ve Türk kahvesinden başka iki tane çok Türk olan şey söyle dedi. Hiç unutmuyorum. Ne içersiniz? Çok Türk. Bir yere oturduğunuz zaman ne içer, ne içersiniz, ne alırsınız? O. Orada yok, su istedim, su, susadım. Robine dedi. Ben de bakıyorum Robine nedir? Marka nerede? Meğer musluğa git dedi. Yani ben sorduğumda hiç unutmam onu. Bir çok Türk dedim. İkincisi de birinin yaptığını yapmak çok Türk. Şimdi o zaman evet e, kaset dükkanları çıkıyordu. Her yer onu oluyor. Her yer bir şey. Şimdi her yerde galeri. Yani o kadar çok galeri var ki.
Ama biraz ondan bahsetmek istiyorum.
Demin söyledin diye yani fazla galeri var.
Yani galericiler...
Ben yetişemiyorum takiplere.
Evet.
Onun için ben zaten son on senedir çok galerilerle iş yapamıyorum. Sağ olsun biri burada. İki tane çok önemli sanat portalı var. Koleksiyonumda Son derece e, katkıları var. Birisi ilk başlayan Beyz'di. E şimdi de Mamut. Mamut'un iki sahibi de burada. Mamut'u biliyorsun.
Çok iyi tanıyorum.
Kardeşler burada. Onlar bizim için müthiş bir seçki yapıyorlar. Türkiye'nin her yerinden sanatçıları büyük bir kurulda seçiyorlar. Sağ olsunlar, kıdemliyim diye bana da ön seçki veriyorlar. Bir kere vermediler, küstük mü anladılar. Sonra tekrardan barıştık. Ve o da hakkım. Çünkü ben işte dediği gibi elli senedir başka yerden alamıyorum, bütçem yok. O da gizli alıyorum. Ben alıyorum, alıyorum. Sonra onlar idare ediyorlar. Ömer arkadan muhtemedimiz var. Onunla gidiyor. Fakat çok güzel bir belgeselimiz var. Şimdi bütün YouTube'da da yayınlanacak bir hafta on gün içinde. Orada bütün aile konuşuyor, Yahşi çok konuşuyor, ressamlar konuşuyor, eleştirmenler konuşuyor, ailede herkes. Orada da Ömer diyor ki, babam alıyor, alıyor diyor, zannediyordu ki biz haberimiz yok. Ama, ama insaflıydı diyor. E, insaf da onların sayesinde oluyordu. Onlar evet beni hep önce çağırıyorlardı. Oradan Karadeniz'de bir laf vardır, hovumu alıyorum. O beni besliyordu. Ve e, gençlere de şey yapıyordum. Seçimimi yaptığım için orada rahat ediyordum. Koleksiyonuma çok katkıları oldu. Teşekkür ediyorum size. Teşekkür ederim.